Bu yöntemle kimsenin saçları çalı süpürgesi gibi kalmayacak. Bakın benimkilere. Saçlarımı üçüncü kez pes etmeden kıvırcık yapmaya çalışıyoruz. Bir önceki videoda Reels'ımın altına gelen tuzlu suyla deney yorumlarına karşı koyamadım ve tabii ki deniyoruz. Şişenin içine tuzu döktüğüm an kendimi arka bahçede bilimde gibi hissettim. Evet, bir nevi kıvırcık saç deneyi. Önce tuzu döküp üstüne ılık suyu ekledikten sonra bir tur çalkalıyoruz. Sonra tüm malzemeleri ekleyip tekrar çalkalıyoruz. Şuna bak, sanki beş dakikalık yemek tarifi veriyormuşum gibi hissettim. Ve saçlarımı sırılsıklam olacak şekilde bileğine kuvvet diyerek başlıyoruz püskürtmeye. Bu sabır yetmezmiş gibi saçlarımı bu kez tek tek tarağın sapıyla sardım. Bence bu sefer şeklinin bu kadar belirgin olmasının en büyük iki nedeni birisi tuz, birisi de saçlarımı bu şekilde tarakla sarmak diye düşünüyorum. Bana bir diğer en çok söylediğiniz şey de saçları sağa ve sola yatırıp kurutmak olduğu için tüm skill'leri kullanarak sağa sola öne arkaya her türlü kuruttum. Ekrana uzun süre bakmayıp kafamı kaldırıp kendime baktıktan sonra şimdiden kıvırcıklarımın nasıl şekil aldığını görünce bir şarkı patlattım. Ve üçüncü denemem sizin önerilerinizle en verim aldığım şekillendirme oldu. Yani bu sefer en çok etki eden şey hangisiydi bilmiyorum ama daha net bukleler elde etmiş olduk. Eğer hala denemediyseniz ve benim gibi düz saçlarınız varsa bu kez kaydedip denemeyi unutmayın.